Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile yine sizlerle beraberiz. İkilinin en güzel görüntülerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Aşkları dillere destan olan ikilinin en güzel ve en özel anları, tatil paylaşımları, yaz tatilinin en inanılmaz görüntülerini sizler için hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.